Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ayşegül ve bugün tercih listem hakkında biraz size konuşacağım. Sonunda tercih listemi tamamen oluşturdum. Artık tercih listesi olayını kafamda bitirmiş bulunmaktayım. Daha da fazla düşürmek istemiyorum. Çünkü artık bu tercih olayını düşüne düşüne yavaştan kafayı yiyeceğim. Tercih listesi yapma olayı tahmin ettiğimden daha da zormuş. <laughs> Bilmeyenleriniz için bu sene benim mezun senemdi ve ben geçen sene zaten gelmez diyerekten bütün diş hekimliklerini böyle sıralamıştım. Bu sene benim sıralamam sayısal 40.000. Ya bu sene listemi yaparken bayağı zorlandım. Çünkü rastgele yazma gibi bir durumum yok. Bütün işte üniversiteleri araştırıp kendi kafamda bir sıraya koyarak yazmam gerekiyordu. O yüzden oldukça fazla araştırmayla geçti aslında günlerim. Neyse, sonuç olarak listemi bitirmiş bulunmaktayım. Şimdi size listemin son halini yani anlatacağım ve niye işte özellikle sıralamamı böyle yaptığım hakkında biraz konuşacağım aslında. Listemin böyle ekran görüntüsünü aldım. Şimdi hazırsanız başlıyorum. Tamam mı? Sıralamam 40.500 ve ben tercih listesini yapmaya yine 40.500'den <laughs> başladım. Neden daha da iyi bir sıralamadan başlamadın diye soracak olursanız eğer. Şimdi şöyle, benim kendi sıralamamdan daha iyi üniversitelerde böyle dehşet içime sinen bir yer yok. Şöyle yok. Var ama biraz uzak ve ben üniversiteyi çok çok uzak bir yerde okumak istemiyorum. Özellikle diş hekimliği yoğun bir bölüm olduğu için eve git gel konusunda çok fazla zamanım olmayacak. Dolayısıyla bir de uzak bir yere gidersem bunun bana işkence gibi olacağını düşünüyorum. Hani biraz daha iyi sıralamalardaki yerlere de baktım ama çoğu böyle yaşadığım yere uzak olduğu için çok yazmaya değer olduğunu düşünmedim açıkçası. Tercih sistemin ilk sırasında Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nden diş hekimliği var. Ben Afyon gelmesini gerçekten çok istiyordum bu arada. Eğer diş hekimliğinde kontenjan azalması olmasaydı gelmesi muhtemel üniversitelerden biriydi benim için. Fakat kontenjan azalmasından sonra zaten ihtimali oldukça düştü <laughs> aslına bakarsanız. Gelirse mucize olur. Mucizeler de bizi bulmaz zaten. <laughs> O yüzden umutsuzlukla yazdığım bir şey yani aslında. İkinci sırada Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi diş hekimliği var. Kütahya'da yine Afyon gibi aslında içime sinen bir üniversiteydi. Yine kontenjan azalması olmasaydı Kütahya'nın da ben çok böyle gelebilecek üniversiteler arasında olduğunu düşünüyordum. Bana gelme ihtimali olan üniversiteler 3. sıradan itibaren başlıyor. Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi 3. sıraya yazdım. Tokat'ın geçen seneki sıralaması 42.700. Yani benim sıralamamla arasında 2000 gibi bir fark var. Kontenjan azalması da 2000 gibi oldu bu arada. Tabii ki de illa 2000 oynayacak diye bir şey yok. Daha da fazla oynayabilir ama ben gelebilme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Az da olsa Tokat'ın. Şöyle söyleyeyim, ben Tokat'ın üniversitesinden oldukça memnundum ve Tokat'ta beni en çok yazmaya iten şey alttan ders alma olayının olmasıydı. Şu an çoğu devlet üniversitesinde özellikle dişte alttan ders alma gibi bir durum yok ki tıp ve dişte bir dersten kaldığınız zaman direkt sınıfta kalıyorsunuz.
Bu durum beni o kadar geriyor ki zaten araştırırken ben bu bütün üniversiteleri herkes şey diyordu işte 80 kişi varsa sınıftan 10 kişi kalıyor falan. Ben böyle bunları duydukça başımdan aşağı böyle kaynar sular dökülüyordu yani. Çünkü gerçekten bir sınıfta kalmaya kaldıramam. Malum zaten 5 senelik bir üniversiteden bahsediyoruz. Bir de benim mezun senemde. Bir de sınıfta kalma olayını yaşamayı o kadar istemiyorum ki yani. O yüzden üniversite araştırırken özellikle zorlayan hocalar bulunduran üniversiteleri tercih listeme yazmadım. İlla her üniversitede tabii zorlayan hocalar vardır ki zorlayan hocaların olması da çok kötü bir şey de değil zaten. Onlar da biraz sizin gelişmenizi istiyorlar. O yüzden zorluyorlar ama yine de çok çok zor üniversitelere yazmadım tercih listeme, onu belirteyim. Neyse ya açıkçası Tokat'ın gelmesini istiyorum. Ben bu yazdığım çoğu şehirleri bu arada gitmedim diyebiliriz. Yani hani çok fazla bir bilgim yok şehirler hakkında. Aşırı fazla böyle seçme hakkım olmadığı için de şahsen şehirleri böyle çok araştırmadım. Çünkü sıralamama zaten doğu taraflarındaki dişler geliyor daha çok. O yüzden kaderime razı olup çok fazla şehirlere bakmadan ben sadece eğitim imkanlarına bakarak da bu sıralama yaptım diyebilirim size. Tokat'tan sonra benim hiç yazacağımı düşünmediğim bir üniversite olan ama tercih dönemi başladığı zaman üniversiteyi araştırırken içimin ısındığı bir üniversite. Yozgat Bozok Üniversitesi. <laughs> Özellikle orada okuyan öğrencilerden bana çok güzel olumlu dönüşler aldım. Hatta sorduğum insanlar tam böyle pozitif insanlar çıktı. Ve okulun imkanlarının falan bana çok iyi olduğunu söylediler. O yüzden çok şehire falan bakmaksızın ben okuldan memnun oldukları için Yozgat'ı ön sıralara yazdım. Yoksa diş hekimliğinde normalde sıra olarak baktığınız zaman genelde sondan 3. 4. sıralarda Yozgat Bozok. Ama dediğim gibi benim içime sindiği için ben çok sonlara bırakmadım Yozgat'ı. Yozgat Bozok gelirse üzülmem açıkçası. Çünkü dediğim gibi eğitiminden oldukça memnunlar. Bana da zaten eğitimi lazım. Şehrine de 5 sene katlanırız <laughs> diye düşünmekteyim yani. Ha, şehir güzel de çıkabilir bu arada. Ben tekrar söylüyorum. Bu yazdığım çoğu şehre gitmediğim için benim çok bir bilgim yok bu şehirler hakkında. Benim şehir hakkında araştırmalarım genelde haritalara girip yaşadığım yere kaç saatlik uzaklığının <laughs> olmasıydı daha çok. Yakın olsun bizim olsun <laughs> hesabı. Yozgat'tan sonra Çankırı Karatekin Üniversitesi Diş Hekimliği geliyor. Çankırı da yine Tokat, Yozgat gibi içmesinin üniversitelerden biri. Aslında en çok gelme olasılığı olan yerler bence Tokat, Yozgat ve Çankırı'ydı. O yüzden en önemli sıralamayı aslında ben bu üçü için yaptım. Hangisi gelecek dehşet merak ediyorum. Bugün ayın 10'u ben bu videoyu çekerken. 13'ünde tercihler bitiyor fakat ne zaman açıklanıyor hiçbir fikrim yok. Yerleştirme sonucumu nasıl açacağım bilmiyorum. Çünkü her an her yere yerleşebilirim ya. Öyle de bir liste oldu. Çankırı'dan sonra Aksaray Üniversitesi Diş Hekimliği geliyor. Aksaray Üniversitesi geçen sene açıldı bu arada. Biraz yeni bir üniversite. Yeni bir üniversite olmasına rağmen çoğu kişi memnun. O yüzden yazdım. Yeni bir üniversite olmasının birazcık dezavantajları olabilir ama dediğim gibi yapacak bir şey yok. Denize düşen yılana sarılır. Eğer 40.500 sıralama yaptıysan her şeyin iyi olduğu bir üniversite bulamıyoruz. O yüzden Aksaray'da yeni bir üniversite olmasına rağmen yazdım ben. Aksaray'dan sonra Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Diş Hekimliği geliyor benim listemde. Şöyle söyleyeyim, Kahramanmaraş deprem bölgesi biliyorsunuz fakat depremde yıkılan binalar onarılmış. Yani şu an bir kampüsü var. Yeni yurtlar yapılmış vesaire. O yüzden bunun bir sorun olmayacağını düşündüğüm için ve Kahramanmaraş köklü bir üniversite olduğu için yazmak istedim. Kahramanmaraş'tan sonra Adıyaman Üniversitesi Diş Hekimliği geliyor. Benim diş hekimliklerinde tek araştırmadığım üniversite Adıyaman Diş Hekimliği bu arada. Neden yazıyorsun derseniz <laughs> yani hiçbir fikrim yok. Babam köklü olduğu için yazalım dedi. Ben de araştırmayı birazcık üşendim. Dolayısıyla öyle yazıldı. Sıradaki üniversitemiz Kafkas Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi. 9. tercihim oluyor diş hekimliğinde. Vallahi ne yalan söyleyeyim, Kars gelirse azıcık üzülürüm. Ama şöyle üzülürüm. O kadar uzak ki Kars. Yani ben Türkiye haritasının burasındaysam, ortasındaysam Konya'dan Kars'a gideceğim. Çok uzun bir yol söz konusu. Bu Kars'ı artık hani en son diş olduğu için yazdım. Eğer diş gelecekse de umarım oraya kadar kalmam. Kars'a gidersek bunun bize birkaç olumlu etkisi olabilir. Şöyle olabilir. Kars'ın yakında bir sürü farklı ülke var. Tam sınırda yani biliyorsunuz Kars. Artık atlayıp <laughs> atlayıp o ülkelere mi gideriz, ne yaparız? Kendimize bir eğlenceler bulacağız artık. Çok soğuk bir de ya. Eğitim olarak Kafkas'ta yazdığım herkes olumlu dönüş yaptı. Kafkas'ta eğitim konusunda kötü bir geri dönüş almadım genelde, onu söyleyeyim. Kafkas'tan sonra tek bir diş hekimliğimiz kaldı. O da Iğdır Diş Hekimliği. Şimdi bu Iğdır bu sene açılıyor. Ben en sona yazdım. İlk senesi olduğu için açıkçası gelmesini çok çok istemiyorum. Ama diş hekimliğini özellikle istediğim için tercih listemde bulundurduğum bir üniversite. Şimdi diş hekimliklerini bitirdik. Toplam ben 10 tercihime diş hekimliğini yazdım. Ben 17 tercih yaptım. 24 tercihin 24'ünü de doldurmadım. 10 tercihim de diş hekimliğinden oluşuyor. Diş hekimliği gelmezse tercih edeceğim bölüm eczacılık olacak. Eczacılığa açıkçası ilk başlarda benim çok içim ısınmıyordu. Fakat sonra eczacılık sektör olarak çok geniş olduğunu ve sadece eczane eczacılığı olmadığını ve birçok sektörde çalışılabileceğini öğrendim. Dolayısıyla artık gayet de sıcak bakıyorum açıkçası. Eczacılık gelirse üzülmem. Diş gelmediği için üzülürüm. Üzüntüm sadece diş gelmediği için olur yani. Yoksa eczacılık geldiği için üzülmem. Zaten ben bu listemi yaparken yani gelirse üzüleceğim yerleri yazmadım. Şimdi eczacılıkta nereyle başlıyoruz biliyor musunuz? Ankara Medipol Üniversitesi. Şöyle, eczacılıkta lab imkanları çok iyi olduğu için ve daha çok lab imkanları vakıflarda iyi olduğu için ben Ankara'da genelde vakıf üniversitelerini yazdım. Ki Ankara'dan da çok fazla üniversite yazmadım.
<laughs> Niye diye sorarsanız bilmiyorum. 2 tane yazdım, dedim yeter, çok fazla doldurmaya gerek yok. Eczacılıkta dediğim gibi ilk tercihim Ankara Medipol Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Türkçe %100 burslu. İngilizce yazmıyorum. Aslında ben şöyle söyleyeyim, eğer mezun senem olmasaydı İngilizce yazmayı isterdim eczacılığı. Çünkü özellikle özel sektörde İngilizce bilmenizi istiyorlar. Fakat şöyle bir şey var. İngilizcenizi üniversite okurken siz kendiniz de geliştirebilirsiniz. Ben biraz kendim geliştirmeyi düşünüyorum. Bir sene hazırlık okumaktansa okurken İngilizcemi geliştirmeye karar verdim en sonunda. Ankara Medipol'den sonra Ankara'da yazdığım diğer bir eczacılık da Lokman Hekim Üniversitesi. Zaten Ankara'da yazdığım bu iki üniversite de tam bir hani sağlık üniversitesi aslında. Sağlık alanında sükse yapmış üniversiteler. Özellikle o yüzden aslında yazdım diyebilirim. Sonra Anadolu Üniversitesi yazdım. Eskişehir. Hem de akrediteli bir bölüm. Eskişehir zaten tam bir öğrenci <laughs> şehri olarak geçiyor. Açıkçası Anadolu Üniversitesi'ni çok çok fazla araştırmadım. Ben daha çok eczacılıkta ilk tercihlerim geleceğini düşünerekten Ankara'daki eczacılıkları araştırdım. Ama dediğim gibi akrediteli olduğu için Anadolu Üniversitesi'ni yazmak da mantıklı geldi. Akredite ne işe yarıyor tam olarak derseniz tam olarak bir türlü öğrenemedim. Çoğu okuyan kişi de tam olarak bu akreditenin ne işe yaradığını bilmiyor. Siz biliyorsanız yani yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz ama ben tam olarak gerçekten anlamadım. Anadolu Üniversitesi'nden sonra Süleyman Demirel Üniversitesi'ni yazacağım. Şöyle söyleyeyim, geçen sene benim sıralamam 50 binken biz aslında Süleyman Demirel Üniversitesi'nde eczacılığını yazmayı düşünmüştük. O zaman ben bayağı araştırmıştım Süleyman Demirel'i ve eczacılık okuyan kişilerin çoğu üniversiteden memnundu. O yüzden Eskişehir'den sonra Isparta yazmayı uygun gördük. Isparta'dan sonra Mersin Üniversitesi. Ben zaten Mersin Tarsus doğumluyum. O yüzden Mersin'i çok seviyorum. Gelirse sevinirim. Ama buralara da kalmasın tabii yani. Hani artık 50 bin bandına kadar da düşmeyelim. 10 binlik bu oynama da yani abartı olur. Mersin'den sonra da Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nden Eczacılık Fakültesi yazdım. En son yazdığım eczacılık da Afyon oldu aslında. En son tercihime, yani 17. tercihime kendimi garantiye alacağım bir yer yazdım. Koç Üniversitesi Hemşirelik. Hemşirelik İngilizce bu arada Koç'ta. Ama ben bunu çok fazla sorun etmiyorum. Hemşirelik 4 sene olduğu için. Hazırlığı da tek senede geçeriz herhalde yani. Koç Üniversitesi'ni çok istiyordum. Şöyle bir bilgi vereyim. 12. sınıfta ben Anadolu Bursiyerliğine başvurmuştum. <laughs> Anadolu Bursiyerliğine başvurmaya uğraştığım kadar sınava uğraşsaydım yani çok daha iyi bir derece yapabilirdim size, öyle söyleyeyim. Neyse, olan oldu artık. Açıkçası Koç gelirse ben çap imkanını da oldukça düşünüyorum. Çünkü orada okuyan çoğu kişi çap yapıyor. Tabii ki hemşirelikle çap yapmak zor ama imkansız değil. Benim tercih listem bu kadardı. Yine sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Instagram hesabımdan bana yazabilirsiniz. Oradan herkesin mesajına cevap vermeye çalışıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım herkesin en istediği tercih olur. Görüşürüz.